Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün size nasibinizin açılması için bir işlem anlatacağım. Bu işlem nasibinizin açılmasını sağlıyor ve her türlü sorun probleminizin ortadan kalkmasını da sağlayacaktır. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. Tabii ki ekran görüntüsü yapıyorsunuz telefonda. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün sorunun, problemin ortadan kalktığını göreceksinizdir. Eğer ki üzerinizde sıkıntı ya da problem olduğunu düşünüyorsanız bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırsanız ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Siz de bu ücretsiz yıldızname bakımını yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere de ayrıntılı şekilde bakım yapalım. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere belayı deft etme yöntemini anlatıyorum. Bu yaptığımız size gelecek olan belaları uzaklaştırmaya yarayan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın üzerinde çizgi çizdiğim yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alın, bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bizi Ercüment Hocam Instagram kanalından takip edebilir. Takip eden herkese hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kan büyüsünü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı öncelikle üzerine adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin tamamen düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımını bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan ulaşan tüm kardeşlerimin ücretsiz yıldızname bakımlarını sağlıyorum arkadaşlar. Siz de bu bakımı yaptırmak istiyorsanız dediğim gibi bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz.